Söylenme. İnternette, YouTube'a gir. Ben Beyoğlunun Ferdi Tayfuru.
Hayat hikayeniz Ferdi ile aynıymış, öyle diyorlar, doğru mu? Kaç yılında nerede doğdunuz?
Adana'da.
Adana'da kaç yılında?
45 doğumlu.
<laughs>
Ferdi Tayfur 45 doğumlu.
Kuzen nereye kuzen?
70 yaşına yakın ya. Ferdi Tayfur'un albümü varken İbrahim Tatlıses diye bir sanatçı yoktu. Sonradan İbrahim Tatlısesler geldi.
O zaman su aldım çeşmeye, onu bir söyler misiniz?
Susadım çeşmeye varmaz olaydım, elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzde geçmez olaydım, gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü semtinizde geçmez olaydım, gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Çeşmenin başına bir güzel inmiş, eğilmiş zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım, güzel gözlerine bakmaz olaydım. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Gönülden gönüle gözler yol bulur, aşıkların yüreğinde ateş kor olur. Bir garibin bu yerlerde halime olur. Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Bir garibin bu yerlerde halime olur. Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Sen de mi Leyla, riyakar Leyla, hayırsız Leyla.
Savaşçı kahvesini okur musun usta?
Güzel dur. Onu okuduk da kayıt aldık.